Selamlar. Gülhane Parkı'ndayız bugün. Gördüğünüz gibi kalabalık burası. Turistlerle, vatandaşlarımızla. Cumartesi günü tabii geziyor insanlar. Öyle çiçekli yerler var. Burada oturulur güzel bir şekilde. Gördüğünüz gibi Mustafa Kemal Atatürk e, heykeli var. İnsanlar fotoğraf çektiriyor burada. Kurucumuz. Ne burada bir havuz yapılmış. Köprü var. Gülhane Parkı. Şiirlerden, şarkılardan duyduğumuz Gülhane Parkı burası. Rengarenk çiçekler. Yine burada bir müze var. İslam Bilim Teknoloji Müzesi. İçinde tarihi süreçte günümüze gelmiş e, buluşlar, icatlar var. Usturlaplar var, pusulalar var. Daha sayamayacağım kadar çok e, müzelik eşya var orada. Gülhane Parkı'nın arka tarafından çok yakın yürüme mesafesi Topkapı Sarayı'na gidiliyor hemen. Yine şu e, kuzey yönünde yürüdüğünüzde de Ayasofya Camii var ileride. Ayasofya Camii'nin karşısında da Sultanahmet Camisi var hemen. Bu şekilde. İnsan gerçekten bu Gülhane Parkı'na geldiğince biraz rahatlıyor. Hafif bir rüzgar esiyor. Yemyeşil alan. Tarihi Yarımada'da güzel yani. Yani ailenle çayını, kahveni, karpuzunu alacaksın. Gelip burada dinleneceksin. Oturacaksın. Sohbet edeceksin. Güzel olur. Şimdi Topkapı Sarayı yoluna doğru gideceğiz. Bakalım. Ağaçları görüyorsunuz. Yani Kurtuluş Savaşı'ndan kalma da olabilirler. Daha eski de olabilirler. Ta Tanzimat, Gülhane Hattı Hümayun'u burada ilan edildi. Ne yazık ki. Tarihi süreçte hani bize zorlan e, yaptırılan Tanzimat Fermanı, Islahat Fermanı, onlar burada oldu. Hani onlar da aklıma